Nasıl seni sevmedim. Merhabalar efendim. Biz <laughs> şimdi bir saniye. Merhabalar efendim saçma oldu. Ben aslında bugün vlog çekmiyorum ama sizinle böyle birkaç tatlı anıyı paylaştım. Bugün yanımda kim var? Bir etkinliğe geldim. Amin ettiğiniz üzere. <laughs> Tabii ki de Nazlıcan. Şimdi
Aktivite kadınlar.
biz Harry manyakları. Nazlı bir şey buldu internette.
Ki ben hep bir şey bulurum internette.
Evet, hep. Harry Potter açık havada. Ay nasıl saçma konuşuyorum. Açık hava sinemasında Harry Potter var bugün, Felsefe Taşı. Kent Ormanı'nda.
Yani serinin birinci.
Ne?
Serinin birinci filmi.
Ha evet, serinin birinci filmi. Neyse buna böyle bir yükseldik falan filan, biz buna hadi girelim dedik. Sonra bugün benim bulduğum kafe <laughs> İnternette bulduğum kafe.
Dedim ya sana.
Ama yerinin burada olduğunu bilmiyordum. Neyse ondan sonra Cuma serinin ikinci filmini de buldu. <laughs> O da neredeydi?
Yedi Kule. <laughs> Yedi Kule Hisarı'nın içinde arkadaşlar.
Yedikule Hisarı'nda o da. O da 23'ünde ama.
Evet. Evet.
Açık hava sinemasını deneyimleyeceğiz.
Ve o da gece.
O da gece. 9'da başlıyor bu arada ama 3'te açılıyor. Sanırım yani bileti aldı. Bileti aldı ama yer yok yani. Bileti alıyorsunuz ama belli bir yeriniz yok. Bakın burası da tatlı bir yer. Ben burayı hep Instagram'da gördüm. Sonra Naz dedim ki gel buraya gidelim. Sonra hep yağmur yağdı.
İşte Gezelim Görelim <laughs> ekibi bu kadar şanslı bir ekip.
Evet. Görüşürüz çocuklar. Ben içeriği göstereceğim size.
Bay bay.
Alana giriyoruz. Kostümünüzü gösterebilir miyim kameraya? <laughs> Asanızla.
İçeride daha şeyleri var.
Teşekkürler. Evet gördüm, çok tatlı. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Manzara.
Yanlış yaptım.
Elim açılıyor. Kostümlerle fotoğraf çekelim de.
Sen buradan girsene olur bu.
Sen denesene girmeyi. <laughs>
Bence hemen iki tane yok.
Böyle çekin.
Benim bağım yok da.
Tamam.
Biraz çek arkadaşlar.
Bir.
Hadi.
Biraz geriye alayım sizi. Geriye.
Hayatım geri gel.
Çarpacağım diye korkuyorum.
Biraz çapraz dur.
Heh.
Duruyorum da ben ayarsın.
Ha böyle. Tamam dikkat et.
Bir. İki. Üç. Tamam.
Şurada belimiz ağrır.
His name.
Exactly. He's far better off growing up away from all of that. Until he...
Of Allah'ım of. Şirinler niye bu kadar kılacısın? Sen şuralarını alsana.
Ne yapayım? Çok ses.
Böcek geldi ama. Sen ne yaptın lan?
Ha? Ben ne yapacağım? Benim elim burada hani. Arkadaşlar.
Muazzam. Vallahi muazzam.
Muazzam.
Aktivite. Gezelim görelim ekibi bu sefer de çok iyi iş yaptı.
Güzel. Evet. Bunu tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın. Takip edin. Kemerburgaz. Nereye takip edecekler? Etkinlik.
Film başladı mı?
İkinci yarı var. <laughs>
Topa yok.
Katla.
Ne?
Katla. Battaniyemizi.
En baştan mı?
Hayır be.
Dur yalandan kalkayım.
Aa. Hem kameraya çekip hem oynamak çok zor.
Hadi havasız bir. Güçlü kuvvet.
Kameraları açınca oynadın ama.
Halka selam.
Arkadaşlar normalde bir saniye. Ben 3-0 kazanıyordum. Gaza geldim. Dedim ki <laughs> dur. Kamerayı açayım dedim. Ve Nazlı 5-3 kazandı.
Ya. Yalan.
Merhabalar efendim, merhabalar. Bir saniye bekleteceğim sizi efendim. Şimdi de bir etkinliğe gidiyoruz. Ha, dün size konuşamadım. Böyle görüntüler çektim tatlı yani. Çünkü aile ortamıydı. Şimdi bir etkinliğe gidiyoruz. Yanımda kim var? Tabii ki Nazlı. Her zamanki gibi. Nereye gidiyoruz? Tabii ki de Harry Potter açık hava. <laughs> İkinci bölüm. Şeyde, Yedikule Hisarı'nda bu sefer. Işık gitti çocuklar, bir saniye. En son nerede kaldım hatırlamıyorum ama tabii ki de Nazlı'yla. <laughs> Ben nasıl siliyorum? Yedikule Hisarı'na Harry Potter'a gideceğiz.
Lego yapacağız.
Minik bir Lego yapacağız tatlış. Bakalım nasıl olacak. Denemek için aldık.
Eğer bir kere daha olursa ben girebilirim ve sen giremezsen eğer biz aynı kodla girebiliriz.
Öyle girdiler.
Nereye oturalım? Bence şu ortaya gidelim.
Nereye?
Ortaya gidelim.
Ekranın tam karşısı yok mu? Bak şu ikili güzel bence. Şu direği saymayın. Şöyle armut yastıklar.
Geldi gerçek oldu. Bu restorasyon.
Arkadaşlar bu sefer gözlüğümü getirdim. Gözlerim ağrımayacak. Ojelerim çok kötü. Utanıyorum böyle olduğu için. <laughs> Nazlı'ya bir şey gösteriyorum. Böyle yapıyorum. Sakın ojelerime bakma.
Ben de hep ojelerine bakarım zaten.
Tabii tabii tabii. Ben hani oraya bunu söylüyorum ki baksın hani çirkinin.
Hemen bakarım. Abla sözü.
Ha, kurbağayı kaybetti ve arabanın önüne koydu. Ben de dedim ki yanına su koydu. Nazlı dedim. Bak o su düşer, Lego'yu bozar. Yok bir şey olmaz, ben onu tutacağım falan dedi. Abi 3 saniye. Su düş, Lego paramparça arabanın her yerine. Parçaları aradık. Parçaları bulduk ama kurbağayı bulamadık. Ben de Nazlı'ya diyorum ki bundan çıkaracağımız ders neymiş?
Ben de 50 parçanın en çok kurbağayı sevmiştim. Allah böyle. Çok seversen alırmış. <laughs> Memi istedi.
Saçma saçma konuşma. Ondan sonra hayır o da yapma.
Zınk YouTube'dan egal.
<laughs> Sonra ben dedim ki hayır. Arkadaşlar tavsiyedir. Ben filozofum çünkü. Değer verdiğiniz şeyleri kaybetmeden değer verdiğiniz için yapmanız gereken sorumlulukları yapın.
Ne kadar çok konuştu. İnsanlar bunu diyecek.
Cümle biraz saçma ve uzun oldu. Gamzem bu arada. Bir önceki videodan bilenler bilir. İki önceki, üç belki. Neyse. Kıymet bilmek önemli. Nazlı benim kıymetim bil.
Senin kıymetini biliyorum. Selamın kıymetini biliyorum. Onu seviyorum.
Evet. Ben de ona. Ondan sonra cuma öyle.
Sen de benim kıymetimi bil.
Biliyorum ya.
Doğru.
Sıkılma diye Lego yaptık işte.
Bazen sanki sen hiç bunu yapmaktan hoşlanmıyormuş gibi söylüyorsun.
Ben çok <laughs> severim. Biraz da kendi çıkarlarım için.
Ki ikinci el bir kitap. Siz de Weasley'ler olmalısınız.
Çocuklar, burası çok kalabalık. Hadi dışarı çıkalım.
Treni bulmak zorundayız. Tamam. Harry, bak Hermione.
Bitti. Sanırım videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay demek ister misin?
Yılmaz yapacaktım.
Yap.
Kameraya koşacaktım. Sen öldüremez.
Yap. Ha al. Yap.
Anne.